Abi.
Efendim?
Aşk nedir?
Gece yıldızları sayarsan anlarsın.
Vay, o kadar sonsuz yani.
Yo, zaman kaybı.
Kardeşim, yılan yap kendini.
Bazı insanları sarımsaklasak da mı saklasak? Yoksa boğup da mı rahatlasak? He?
Saniyeler sonra neler olacağını düşünmeden yıllar sonrasının hayalini kurduk.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Şunları aşk edeyim. Şunları da aşk edeyim.
Ulan Enos, herkese ok atarsın, bana bok atar. Yarısılık yapma.
Şuna baksana ya, ne olmuş?
Oha, ne oldu?
Kırılmaz camın altındaki ekran nasıl kırılıyor ya? O kadar kas ve kemiğin ardından kalbimiz kırılıyor. O kırılmış çok mu?
Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't.
E B J Laz Ali Berat Ali.
Y B J Laz Ali Berat Ali.
دمعك ما جاب يا عيني دمعك ما جاب دمعك ما جاب.
Bakar mısınız?
Tabii.
Korona size bulaşsaydı ne yapardınız?
Onu da aldatırdım.
Mugo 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 hayatlı farklı bizim bu gençler bugün.
Cebinde para mı var lan köpek? He?
I guess I'm just a play date to you.
Ya neden abi, ben efsanevi istemiyorum. Yazıklar olsun bu efsanevi, yazıklar olsun. Yemin ederim efsanevi istemiyorum ben.
Bomboş bir hayat ve yine masam süslü kadehlerle. Biraz demli kafam çünkü
Ben Can, bu benim sevimli annem. Babam, babaannem, tatlı Meryem. Bir de çok akıllı ressam abim. İşte karşınızda mutlu ay.
Videosu olur ha, TikTokçular bunu TikTok videosu yapın. Harbi bak, arkasına böyle havalı havalı şarkılar koyun.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı. Sakın kaçma
Yalanım yok. Aklımdasın hala. Ne yapayım sevgilim? Bu da benim kusurum. Gereksiz şeylere çok takıyorum kafama.
Of bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi?
Когда видишь меня, взрываю твои убеждения. Больше людей своим бледным лицом не
Şimdi bana kaybolan.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Berke Uysal demiş ki en son çıkan karakter al, ona güç puanı çıkana kadar kutu aç, çıktığı anda karaktere seviye bas ve maça girip birinci ol, sonra çıkış yapıp üç mega kutu aç, karakter çıkmazsa ha tamam olsun, okey.
Все, ребята, Спайк высох и... Харитон, ты что делаешь?
Что делаешь, что делаешь? Хочу карамель достать. Она, наверное, вкусненькая.
К- какую карамель? Ты зачем ему попу на голову натянул? И ноги на спине завязал?
А что толку? Все бесполезно. Не вытекает карамель, и все тут.
Как шнурки завязывать ты не можешь, а ноги умудрился завязать на спине.
Так то шнурки, а это ноги со сладким наполнителем.
Ай, вот придумал, ну и завязал же.
Может, там дырочку надкусишь, чтобы вытекло?
Ага, надкусишь. Ай, и кто тебя надоумил на такое?
Миша, а ему Тарас рассказал.
Миша, Тарас, ты что, хочешь отравиться этим наполнителем?
Не хочу.
Да, ничего себе ты его покорежил.
Что я с ним только не делал, силен дядька.
Я уже сделал спайка, сейчас тебе морковки желейной куплю. На, все, забирай.
Ну вот так.
Что вы знаете об удаче? Вот посмотрите на этого парнишку, он явно вообще с ней не знаком. Надежда этого чувака на веселую поездку с ветерком.
Senin kafanı sikeyim.
Yalanım yok. Aklımdasın hala. Ne yapayım sevgilim? Bu da benim kusurum. Gereksiz şeylere çok takıyorum kafama.
Of bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi?
Kardeşim yılan yap kendini.
Sen ne tür bir prensessin peki?
Sihirli saçların mı var? Sihirli ellerin? Hayvanlarla konuşabiliyor musun? Güçlü bir erkek ortaya çıktığında insanlar sorunlarının çözüleceğini mi sanıyor? Gerçekten de bir prenses.
Nasip de varsa. Ee, bu kadar.
Now I know what's real and what is fake. Now I know what's real, what's
Ben fakirim, bana para verin. Git fakir.
Sen de kısa boylusun ama.
Sana ne benim boyumdan? Aa sana.
Saniyeler sonra neler olacağını düşünmeden yıllar sonrasının hayalini kurduk.
Şuna baksana ya, ne olmuş?
Oha, ne oldu?
Kırılmaz camın altındaki ekran nasıl kırılıyor ya? O kadar kas ve kemiğin ardından kalbimiz kırılıyor. O kırılmış çok mu?
Rüyanda görsen inanma.
E B J Laz Ali Berat Ali. Y B J Laz Ali Berat Ali.
دمعك ما جاب يا عيني دمعك ما جاب دمعك ما جاب ومكتوب.
Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't.
Abi.
Efendim?
Aşk nedir?
Gece yıldızları sayarsan anlarsın.
Vay, o kadar sonsuz yani.
Yo, zaman kaybı.
Çoğunluk her şeyi kabullenen.
Lan Crow çıktı Mustafa! Yaşar'a Crow çıktı! Yaşar'a Crow çıktı, buraya gel! Buraya çıktı!
Bakar mısınız?
Tabii.
Korona size bulaşsaydı ne yapardınız?
Onu da aldatırdım.
Mugo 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 hayatlı farklı bizim bu gençler bugün.
Pekala, iyi kullanıyor mu?
İyi kullanmak mı? D K'in anlamını biliyor musun?
Donkey Kong mu?
Drift kralı.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Zemin farımda keskin bakışlar, sıkıntı yok emmi sen hiç.
Ben Can, bu benim sevimli annem. Babam, babaannem, tatlı Meryem. Bir de çok akıllı ressam abim. İşte karşınızda mutlu ay.
Babam söyler giden gider ama seni gerçek seviyorsa sana geri döner. Ama dönmedi baba, benim acılarımı görmedi baba. Belki beni sevmiyor ama benim aşkım ona ölmedi baba. Daha arıyor bir senedir kalbim yanıyor.
We can do this!
Oha, ne diyor?
Yeter lan yeter! Yeter!
Aşk bir yalaktır, içine düşen salaktır.
Let's go. Let's go. Let's go.
Şunları aşk edeyim. Şunları da aşk edeyim.
Ulan Enos, herkese ok atarsın, bana bok atar.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.